Herkese merhabalar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bundan 7 ay önce çekmiştim son videomu. Tabii o zamanlar hamileydim. Şimdi çok şükür bebeği 7 ayına kadar getirebildik. Ama nasıl getirdik bir de onu bana sorun siz gelin de. <laughs> Şimdi bugün şeyden bahsetmek istiyorum. İşte doğuma nasıl gittim, nereye gittim ondan bahsetmek istiyorum. Doğuma gitmeden önce hani derler ya böyle bir güç geliyor, bütün evi siliyorsun, süpürüyorsun ama yorulmuyorsun. Aynı öyle. Sildim, süpürdüm. Komşularımı çağırdım. Akşamleyin çayımızı içtik. Bir baktım sabahleyin, ertesi sabah saat 6 gibi falan doğumum başlamış. Sonra eşimi uyandırdım hemen. Ben devlet hastanesiyle özel hastaneyi bir götürüyordum. Yani her ay devlete de gidiyordum, özele de gidiyordum. Dedim ki önce devlete gidelim. Hani eğer iyi davranmazlarsa çıkarız, özeldeki doktorumuza gideriz dedik. Yani ilk önce işe hep bu şekilde başladık. Sonra gittim. Cuma günü işte Kurban Bayramı olmadan doğdu bu. Cuma günü, cumartesi günü de şeydi. Arefe miydi, bayram mıydı? Arefe'ydi herhalde. Herhalde Arefe'ydi. İşte Cuma günü ben buradan devlet hastanesine gittim. Çok sevgili doktorumuz işte orada hemen muayene falan etti. Dedi ki işte sen bugün dedi 4.30'a kadar dedi zaten doğuramazsın dedi. Söylediği şey bu, cümle bu. Ben zaten heyecanlıyım, bilmiyorum nasıl bir şey doğum. Dedi ki sen zaten dedi 4.30'a kadar doğuramazsın dedi. Ben de dedi 4.30'da gidiyorum dedi. Dedim ben ne yapacağım peki? Yani böyle kalacak halim yok. Dedi ki hayır dedi, nöbetçi doktorumuz oluyor normalde dedi. Nöbetçi doktorumuzun da dedi eşi dedi 7 aylık 6 aylık hamileydi dedi. Onu da dedi erken doğuma almışlar. O da dedi o yüzden yok. Ben ne yapacağım peki? Hani sonuç ne? Dedi ki biz sana dedi evrak imzalatacağız dedi. İmzalayacaksın. Seni dedi ambulansa vereceğiz. Hangi hastaneye götürürse seni orada doğum yapmak zorundasın dedi. Ben bu hastane iyi mi kötü mü nereye götürecek hiç bilmiyorum. Dedim ki eşimi çağırın bana dedim. Doğumhane bölümüne erkekleri almıyorlar. Sadece bayanlar girebiliyor. İşte aldılar eşimi. Doktor aynı şekilde bana anlattığını eşime de anlatmış. Dedim gidelim özele. Hani buralarda hiç sürünmeye gerek yok. Biz işte özeldeki doktorumuza geldik. O da zaten gelme saatiydi çok şükür.
İşte muayene falan etti. Dedi ki işte sana birazcık suni sancı vereceğiz. Açılmana bakacağız. Açılman olursa doğuma alacağız seni. İşte 11-11.30'a doğru açılmam hani çok güzel ilerledi, Allah'a bin şükür. Doğuma girdim. Sonra 12.30'da tam işte ezan vakti doğmuş. İnşallah vatana, millete, ailesine hayırlı bir evlat olur. <laughs> İnşallah Allah nasip ederse biz de o günleri görürüz. Öyle işte çok şükür doğumum yani çok kolay geçti. Allah herkese öyle bir doğum nasip etsin. Yani ettiğim dualar kabul oldu diye düşünüyorum. Ondan sonra işte dedim ki kendimi birazcık toparlayayım. Ondan sonra çekeyim. Bu toparlama süreci 7 ay kadar uzun bir süre oldu. İnşallah bundan sonra da hiç aksatmadan videolarımı yükleyeceğim. Öyle işte size Asaf Ali'yi göstereyim mi? <laughs> İşte bu da bizim oğlumuz. <laughs> İşte 7 aydır bu Tosun Paşa'yı bakıyoruz biz de. 7 aydır hayatımıza, o dünyaya biz ona alışmaya çalışıyoruz. İnşallah hayırlı bir evlat olur ailesine, annesine, babasına, vatana, millete. <laughs> İşte böyle. O da şimdi çizgi film izliyor. Geri koyalım yerine de.
Kayıtta.
Canım niye söylemiyorsun? Tamam baştan al, sil bunu. <laughs> Sildin mi? Ya silsene canım. Şimdi arkadaşlar şeyden de bahsedeyim. Hastane çantama koyduğum her şey gerçekten yani kullanılabilecek şeyler. Ama ben Ağustos ayında doğum yaptığım için yelek falan koymadım. Ama siz böyle baharda veya kışın falan yapacaksanız mutlaka yelek falan koyun. Yani hani üşümeyin. Yani kışın doğum yapanlar falan yelek çok ihtiyaçları oluyormuş. Bir de çetik koyun, patik yani. Koyun, lazım olabilir. Yani hastane çantama koyduğum her şeyi ben kullandım. Eksik yok. Bir de çocuk doğmadan önce aldığım şeylerden bahsedeyim. Hani keşke de almasaydım dediğim var. Ana kucağı mesela o yere koyuyorsunuz, böyle sallıyorsunuz ya. Ona bizim çocuğumuz oturmadı, yani durmadı. Çok az kullandık neredeyse. Yani bence çocuk olduktan sonra alınabilir onlar. Hiç acele edip de erkenden almaya gerek yok. Öyle. Kapatabilirsin.